Sırada başrolde İstanbul'un olduğu bir haberimiz var değerli izleyenler. İşte hiç görülmemiş fotoğraflarıyla İstanbul, fotoğrafçılar ve sultanlar.
bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Paris'te fotoğrafın icat edilmesi kültür ve sanat alanında önemli bir başlangıcı müjdeler. Aynı yıl İstanbul'da Genç Sultan Abdülmecit, Avrupa model alınarak tasarlanan reformların ard arda gerçekleşeceği bir dönemi başlatır. İstanbul fotoğrafçılar, sultanlar işte bu yıllardan yirminci yüzyıl başına kadar olan dönemde fotoğrafçılar, sultanlar ve Osmanlı payitahtı arasındaki ilişkileri gözler önüne seriyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk fotoğraflarını çekmek, doğuyu yeniden keşfetmek ve büyüleyici bir başşehrin yitip giden görüntüsünü kalıcılaştırmak için büyük seyahate çıkıp doğuya giden romantik aristokratların, aydın, yazar ve şairlerin izini sürüyor. Catherine Pinkett bu eşsiz macerayı Kargopulo'nun, Sebah'ın ve Abdullah biraderlerin yönetimindeki büyük fotoğraf stüdyolarının altın çağına ait öncü çalışmalar eşliğinde anlatıyor. Pierre de Gigord'un bu fotoğrafçıların nadide fotoğraflarından oluşan koleksiyonundan seçilmiş yüz elli örneğin yer aldığı çalışma, on dokuzuncu yüzyıl İstanbul'un atmosferini olağanüstü bir ayrıntı, zenginliği ve etkileyicilikle sunuyor.